Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, gösterişli iki şiş örgü modeli paylaşacağım. İpim şöyle bebeğini kullanacağım. üç numarada şiş tercih ettim. Eliniz sıkıysa üç buçuk numara kullanabilirsiniz. Modelimin ilmek sayısı on, on, katları sonuna da iki tane ilmek atacağız. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi düz ördüm. Sırasına gelen bir, iki. İkinci ilmeğimin şu ara boşluğundan giriyorum. Şöyle ilmeğimi çıkartıp bu iki ilmeğimin ikisini de bir kesiyorum. Keserek ördüm. Tekrar bir, iki. Bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. Şöyle ilmeğimi uzattım. Sırasına gelen bir ve iki ilmeğimi keserek ördüm. Bu şekilde. Burası bir model. Tekrar ikinci modele geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi ördüm. Sırasına gelen bir ve iki. Bu iki ilmeğimin aradaki boşluktan giriyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimi ikisini bir keserek örüyorum. Tekrar iki ilmeğimin aradaki boşluktan girdim. İkisini tekrar ördüm. Son ilmeğimi de düz örerek sırayı tamamladım. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzdeyim. İlmeklerimi tamamını ters örgü öreceğim. Modelin arka sırasında yapmamız gereken tek işlem ters örgü örmek. Modeli ön yüzden kuruyoruz. Tersinden de ters örgüyle tamamlıyoruz.
Modelimin üçüncü sırasındayım ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada beş tane düz öreceğiz. Bir önceki de altı tane örmüştük. Şimdi beş tane düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi düz ördüm. bir ve bu iki. iki ilmeğimin aradaki boşluktan girdim. Şöyle ilmeğimi uzatıp ikisini de düz ördüm. bir ve iki. Bu iki ilmeğimin aradan boşluktan girdim. iki ilmeğimi düz ördüm. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Bakın burada eksiltiyoruz. Burada da ilmeklerimizi ters öreceğiz. Bu bir ilmeğimi ters ördüm. Burası bir modelimiz. Diğer modele geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimin aradaki boşluktan girdim. İkisini bir ördüm. iki ilmeğimin aradaki boşluktan girdim. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini de bir ördüm. Bakın burada da bir tane ilmeğimiz kaldı. Bunu da ters örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi örerek üçüncü sırayı tamamladım. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. Arka yüzde ilmeklerimizi ters öreceğiz. Modelimin ön yüzündeyim ve beşinci sırasındayım. Buradaki ilmeklerimizi dört tane öreceğiz. bir, iki, üç, dört. Birer birer eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört tane ilmeğim düz. İkisini bir kestim. Bakın ikincisinin dibinden aldım. İkisini de bir keserek ilmek sayımı tekrar iki yaptım. Aynı şekilde ikinci ilmeğimin yanındaki boşluktan girdim. İkisini bir kestim.
Burada iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi de ters örüyorum. bir, iki. İkinci modele giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz. İkinci ilmeğimin dibinden ilmek çıkarttım ve ikisini bir kestim. İkinci ilmeğimin dibinden ilmek çıkarttım. İkisini bir kestim. Sonda da iki tane ilmeğim. Bunların ikisini de ters örüyorum. bir, iki ve kenar ilmeğim. Modelimin tersindeyim. Sıra sonuna kadar ters örgü tamamlıyorum. Sıramızı ters örerek sırayı tamamladım. Ve modelimin ön yüzündeyim. yedinci sırasındayım. Burada şimdi üç tane düz öreceğiz. bir, iki, üç. iki tane ilmeğin aradaki boşluktan girdim. İkisine bir kestim. İki ilmeğin aradaki boşluktan girdim. İkisini bir kesiyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelimizi yapıyorum. bir, iki, üç. İkinci model, ikinci ilmeğimin ara boşluğundan girip ikisini bir keserek örüyorum. üç tane ilmeğimi de ters örüyorum. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimiz. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örgü örerek tamamlayalım. Modelimin ön yüzündeyim ve dokuzuncu sırasındayım. Bu sırada iki tane düz öreceğiz. bir, iki. iki tane düz ördüm. İkinci ilmeğimin dibinden girdim. İlmeği çıkarıp ikisini bir ördüm.
bir, iki, üç, dört tane ilmeğim ters. bir, iki tane ilmeğim düz. İkinci modele geçiş yaptım. İkinci ilmeğimin dibindeki boşluktan ilmek çıkartıp ikisini bir kestim. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Modelimizin arka yüzündeyim. İlmeklerimizi ters örerek sırayı tamamlayalım. Modelimizin on birinci sırasındayım. Şimdi burada bir tane düz örüyorum ve ikisinin aradaki boşluktan alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters örüyorum. İkinci modele geçtim. Bir düz. İkinci ilmeğimin aradaki boşluk. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimiz. Tersinden de ters örgü örerek tamamlayalım. Modelimin ön yüzündeyim. on üçüncü sırasındayım. Burada şimdi örecek ilmeğimiz kalmadı. bir ve ikisini bir alıyorum. bir, ikisini bir alıyorum ve ters örüyorum. Alt ilmeğim ters. İkinci modele geçtim.
Tersinden de ters örgü örerek tamamlayalım. Ve bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi model alt sıranın tekrarı olarak devam ediyor. Şimdi burada altı tane düz ve buradaki yaptığımız işlemleri yaparak ikinci modeli kurabilirsiniz. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerlediği zaman dört model üzerinden kamera arkasında ördüğüm modelim. O kadar güzel ve şık duran bir model. Bakın. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz bebek örgülerine, yetişkin örgülerinize, erkek örgülerinizde yakışacak bir model. Örmesi de kolay. Hızlı ilerleyen, çabuk biten modellerimizden bir tanesi. Bu da beraber çalıştığımız minik modelimiz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.